Türk bayrağını yakan, parçalayan, indiren, aşağılamaya çalışan bu ruh hastalarının devamı işte bu bizim hani burada tartışılan hikaye var ya, Suriyeli mülteciler içinde, mülteciler arasında. Nitekim hani bayramlarda gidip geliyorlar ya, işte bayramda oraya gidip geliyorlar. Yani kendi akrabaları işte bu silahlı militanlar, radikal İslamcı silahlı militanlar. 10-15 tane silahlı grup var. 10-15 tane silahlı grup var. Bunlardan 3 tanesi ya da 4 tanesi de Türkmen. İşin enteresan tarafı da bu. Bu ayaklanma yaşanan bölgelerde de onlar vardı. Şimdi bu korkunç hikayeler bunlar. Bu gruplar, silahlı gruplar bundan ne zamandı? Ağustos ya da Eylül 2019'da bu Kobani şeyde Türkiye Fırat'ın doğusunda operasyon yapmıştı o zaman Ekim 2019'da. Ondan bir ay önce bütün bu silahlı gruplar Ankara'da, liderleri, komutanları Ankara'da toplandı ve ÜSO yerine, eskiden ÜSO dedik, Özgür Suriye Ordusu vardı. Onun yerine Suriye Milli Ordusu kuruldu. Şimdi ya ne kadar enteresan, düşünsenize. Suriye Milli Ordusu <laughs> Ankara'da kuruluyor. Ankara'da Suriye Milli Ordusu kuruluyor ve Esad'ı devirmek için her türlü desteği, akıl almaz her türlü desteği Türkiye'den alıyorlar. Bir daha söylüyorum. Ben bunu 2016'da söyledim de ben içeriye attılar. Benden bir yıl sonra, 6-7 ay sonra Katar Başbakanı Hamed Bin Casim bunun çok daha detayını milimetrik hesaplarla paraları, pulları kime nasıl verildiğini anlattı. Buyurun. Katar, Türkiye'nin müttefiği biliyorsunuz, stratejik müttefiği, onun başbakanı Hamed Bin Casim. Hatta size söyleyeyim tarihinde o 28 Ekim 2017 BBC'ye ve kendi ülkesinin televizyonuna vermişti o demeç. Şimdi nasıl bir şey bu ya? Düşünsenize. Yani Ankara'da kurulan Suriye Milli Ordusu'na bağlı silahlı gruplar Ankara'ya karşı ayaklanıyor. Bunlar daha önce 3-4 sene önce de ayaklanmıştı. Hani 3 sene önceydi. Bu Türk parası dolar karşılığında eriyince ya dediler ki o zaman bizim maaşımızı Suriye parasıyla verin. Suriye parası daha değerli. Yine kıyamet koptu. Yine Türk bayrağını yakmışlardı. 2021 falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama hafızayı beşer nisyan olduğu için biz her şeyi unuturuz. Yani Türk toplumu olarak işte liderlerimiz, yöneticilerimiz, hükümetimiz, güvenlik güçlerimiz. Süleyman Soylu Beyefendi, Sayın Bakanımız, eski bakanımız, daha bundan 1,5 yani 2 sene önce buralara gitti, bunlara ev dağıttı. Biliyorsunuz.
Briket evler diyorlardı ya, işte 500 bin tane mi yapacaklardı? 200 bin tane mi yapacaklardı? Süleyman Soylu bunların korumasıyla, bu silahlı grupların militanlarının korumasıyla gitti o bölgede tur attı. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı, İçişleri Bakanı. Onların korumasıyla gitti orada, temel attı, ev dağıttı, geldi. Akıl almaz değil mi? Yani neyi anlatıyorum ben size? Neyi nasıl anlatsam onu da açıkçası. Ya ben bugün bunları görünce o kadar sinirlendim ki. Gerçekten çok sinirlendim. Yani benim zaten <laughs> yeterince sinirlenmem için kendime göre bir sürü nedenim var. Kişisel ve ülkenin ve bölgenin içinde yaşadığı durumdan dolayı. Acayip sinirlendim. Yani rezil, ahlaksız, ruh hastası, sapık, manyak. Aklınıza gelen bütün kelimeleri kullanabiliyorsunuz. Tiplerine baktığınızda zaten iğrenirsiniz. Türk bayrağını indiriyor ve yere şey yapıyor ve yakıyor. Üstüne tepiniyor önce. O biri böyle satırla Türk bayrağını parçalıyor. Kimsin lan sen? Ama onlara bir şey söylemek bir şey değil ki. Yani istediğiniz kadar konuşalım. Konuşalım istediğimiz kadar. Suç onlarda değil ki. Suç onları adam yerine koyanlara ve onlara o silahı, o satırı, o tabancayı, o makineli tüfeği, o topu, o donu, o gömleği, o şekeri, leblebi verenlerde. Onlarda değil ki. Onlarda değil. Kimse kusura bakmasın. Onları ilk günden itibaren, yani Suriye'de olayların başladığı ilk günlerden itibaren, Haziran 2011'den itibaren, 9 Haziran 2011'den itibaren, 19 ya 9 ya 8'di galiba. Hatay'dan Suriye'ye girdiler. Libya'dan da gelmişti bir grup İslamcı terörist. Suriye'ye girdiler ve ilk terör eylemini gerçekleştirdiler. Cisr-i Şuur diye bir kasabada İdlib'e yakın. 120 civarında Suriye devletinin memurunu katlettiler. Gözlerini oydular. Yani anlatmayayım. Anlatmayayım. Korkunç şeyler yaptılar. Ve olaylar öyle başladı Suriye'de. Katliamlar öyle başladı. Sonra IŞİD, Nusra biliyorsun. IŞİD orada yetinmedi. Geldi bir de Türkiye'de katliam yaptı biliyorsunuz. Bunları söylememe gerek yok. En son Beyoğlu'ndaki katliam. Ondan önceki işte Ankara Gar katliamı, ondan önce Suruç'taki katliam, ondan önce İstanbul'da Sultanahmet'teki katliam, katliam oğlunda katliam. Bunlar bile eğer ders almamıza yetmiyorsa zaten benim konuşmamın bir anlamı yok ki. Bunlardan bile ders alınmıyorsa bu IŞİD'in katliamlarından, çünkü IŞİD'le şu andaki İdlib'deki Nusra arasında hiçbir fark yok. Aynı kalite, aynı karaktersizlik, aynı kalitesizlik, aynı ruh hastaları, aynı sapıklar, aynı manyaklar, aklınıza gelen her şeyi söyleyebilirsiniz. Aynı. Ve onlar da farklı değil. Diğerleri, yani Suriye Milli Ordusu denilen tipler de IŞİD, Nusra, hani ayar, hani altın gibi 24 ayar, 22 ayar, 14 ayar, 8 ayar gibi düşünün.
İşte gördük. Gördük. Yani IŞİD Türk askerini canlı canlı yaktı. Nusra bilmem ne yaptı. Aha bunlar da Türk bayraklarını yakıyorlar. Yani ödüm koptu bugün. Dedim ki ya orada şu anda Suriye'nin %10'u Türkiye'nin kontrolünde. Bunlarla birlikte ama. Ya bugün işte düşünsenize işte bir iki tane PTT şubesini Azaz'da yanlış hatırlamıyorum Cerablus'ta basmışlar. Yani orada çalışan Türk vatandaşı insanları katletselerdi ne olacaktı? Ya da başka yerde işte kamyonları gördünüz. Kamyonların önünü, tırların önünü kestiler. Taşladılar, vurdular, camlarını kırdılar, ateş ettiler falan filan. Orada insanlarımız ölseydi ne olacaktı? Ne? Ya da 3-5 Türk askerine bomba atsalardı ne olacaktı? Ya AKP'li dostlar var ya, öyle bir günah işlediniz ki Suriye'de günah işlediniz, Türkiye'de de günah işlediniz. Hani var ya bir AKP'li bizim günah işleme özgürlüğümüz var. Allah bize böyle bir özgürlük vermişti. Herhalde öyle bir şey bu. Perişan ettiler her tarafı. Yani Suriye'yi perişan ettiler, tamam. Libya'yı, Irak'ı, bölgeyi, her taraf perişan. Arap Baharı'nın baş oyuncusu Türkiye. Net, nokta. Bakın ben şu kitabı, Orta Doğu'da Kanlı Bahar. Görüyorsunuz. Ben bu kitabı 2012'nin ortalarında yazdım. Ben zaten Arap Baharı başladığında daha birinci, ikinci ayıydı filan yanlış hatırlamıyorsam. Çıktım dedim ki televizyonlarda, o zaman bütün televizyonlar beni çıkartıyordu. Ambargo yoktu bana, ya şey yoktu. Kimse benden çekinmiyordu, korkmuyordu. Özgürce çıkartıyorlardı. Ben de özgürce anlatıyordum her şeyi. Ve her zaman söylüyordum. Ey dostlar, hey sayın yetkililer, Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Sayın Başbakan Erdoğan, Sayın Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Sayın Hükümet, Sayın MİT, Sayın Polis, Sayın Jandarma, neyse işin hani şeyindeyim artık, mealen söylüyorum hepsini. Bu bir bahar değil. Burada demokrasi, özgürlük yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin devamıdır ve bu bir kanlı bahardır. Kanla başladı, kanla bitecektir ve bütün coğrafya kan, kan, kan olacaktır dedim. Kimse inanma, kimse hani yok dedin mi demedin demesin diye çıktım bu kitabı yazdım. 2012, dikkat edin bak, 2012'de yazdım bu kitabı. Yani 12 yıl önce. İşte burada. Bugün neyi yaşıyorsak hepsi burada. Bugün neyi yaşıyorsak, bu kitabın içinde var hepsi. Bu kitap bulunmuyor artık. Böyle şey gibi. Altın değerinde bir kitap. Çok insan okudu bunu.
Peki ben çok özür dilerim. Ben salak mıyım? Yani çıkıp böyle bir şey söyleyeyim. Yani kanlı bahar diyeyim de sonra ben rezil olayım. 45 yıldır bir gazeteciyim. Sırf hava olsun diye, sırf sükse olsun diye böyle saçmalık yapacak kadar gerizekalı mıyım ben? O coğrafyayı bilen, bütün adım adım, yani bugün olayların yaşandığı bütün her tarafını adım adım biliyorum. Cerablus'u da, Azaz'ı da, Elbab'ı da, Çoban Bey'i de, Arapçası El-Rai, İdlib'i de ve bütün o kasabaları da, köyleri de, Tel Abyad'ı da. Yani nedir derdiniz ya? Nedir derdiniz Ankara'daki karar mercileri? Görmüyor musunuz riskin ne kadar büyük? Ben size bunu 12'de demişim. 2012'de risk çok büyük. Dikkatli olun. Uyarıyorum sizi. Uyarıyorum. Yapmayın Allah aşkına. Yapmayın. İşte yaptınız, gördünüz neler oldu. Ki umarım ben yanılırım. Eğer hemen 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 şu saat itibariyle herkes teyakkuzda değilse ve gereğini yapmıyorsa bu işlerin kontrol edilmesi imkansız. O ruh hastalarını ben çok iyi biliyorum. Hepsi ruh hastası. Bunların eğer Türkiye ile kavgaları, Türkiye onlarla kavga ederse giderler Nusra'ya katılırlar. Nusra zaten kaide. Yani işi. Sonra gelin bakayım bu işinden çıkın. Savaşla mı çıkarsınız, barışla mı çıkarsınız, kavgayla mı çıkarsınız, neyle çıkarsınız bilemem. Bilemem. Ama bir daha söylüyorum. Bu iş çok tehlikeli. Çözümünü biliyorum da söylemeyeyim burada şimdi. Ne yapmanız gerektiğini. İşte hikaye bundan ibaret. Hikaye bundan ibaret. Şimdi dedim ya, ilk terör eylemi 8-9 Haziran olması lazım 2011'de Suriye'de. İşte Libya'dan da radikal İslamcı gruplar gelmişti. Hatay'dan Suriye'ye girdiler. O Cisr-i Şuur kasabasına saldırdılar. 120 Suriye devlet memurunu hunharca öldürdüler. Ondan sonra tabii savaş başladı. Göçmenlere gelelim. Şimdi bu olaydan sonra, demin söyledim 8-9 Haziran 2011 olayından sonra çadırlar kuruldu. Bakın bunlar hepsi medyada var. Girin o tarihlere, inanın bana hepsi medyada var. Hepsi yazıldı, çizildi, gazetelerde var. Çadırlar kuruldu da olay bir şey yok ha. Bakın hiçbir şey yok daha. Yani bu demin anlattım 8-9 Haziran olayı da yok. Çadırlar önceden kuruldu. Sonra olay oldu. Oradan insanlar getirildi. O insanlara ne dediler biliyor musun? Çabuk kaçın. Suriye ordusu gelip sizi kesecek. Ve gelmeyenler oldu çünkü. Onlara dediler ki Türkiye'ye giderseniz her kişiye $500 vereceğiz <laughs> demişler o zaman.
Ve ilk şeyler öyle başladı. 300-350 civarında ilk grup geldi. Sonra gelmeye başladı, gelmeye başladı. Dönemin bakanı Ahmet Davutoğlu aynı şöyle bir açıklaması var. Kırmızı çizgimiz ya da kapasitemiz, yani mealen söylüyorum, 100 bin kişi. 100 bin kişi dışında bir tane almayız falan gibi bir şey söyledi. Yine Hürriyet'in manşetiydi yanlış. 100 bin kişi böyle manşette hatırlıyorum. Kırmızı çizgimiz mi demişti. Yani neyse kapasitemiz 100, yani en son 100 bin kişi alırız gibi bir laf söylemişti Davutoğlu. Sonra 100 bin kişi Müslüman kardeşlerimiz oldukları için yine hiç unutmuyorum, bu sefer Yeni Şafak'ın manşetiydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte bir iki sene sonraydı. <laughs> 1 milyon alabiliriz dedi. Manşet de şeyin manşetiydi. Yeni Şafak'ın manşetiydi. 1 milyon oldu 5 milyon. 5 milyon nelere nasıl oldu işte ortada. Şimdi hadi bakayım gönderin. Yani bu bugünkü olaylarla birlikte demin de söyledim. Bu olayları çıkaranlar, onlarla birlikte işbirliği yapanlar şu anda Türk devletiyle, Türk polisiyle, Türk askeriyle Suriye'nin kuzeyinde, bir daha söylüyorum, orası Suriye'nin kuzeyi değil, orası Türkiye'nin bir parçası gibi algılayın. İşbirliği yapanlar, Türkiye'ye karşı ayaklananlar ve onların devamı olarak mültecilerin arasında, yani Suriyeli mültecilerin arasında. Yani örneğin Kilis'in bugün nüfusunun yarısından fazlası Suriyeli ve onların devamı işte bu olayları yapanlar. Haydi bakalım. Ya da İdlib'de, Hatay'da, Reyhanlı'da işte karşı tarafta. Buyurun hadi çözün. İşte Cerablus'ta, Karkamış'ta, Nizip'te. Hadi çözün. Nasıl çözeceksiniz sevgili dostlar, sevgili abiler? Korkunç şeyler olabilir. Lütfen dikkatli olalım, lütfen. Yani bu öyle kolay iş değil. Bir daha söylüyorum, ben o ruh hastalarını çok iyi biliyorum. Kapasitelerini, kafa yapılarını, karanlık ilişkilerini, o coğrafyanın karanlık tezgahlarını hepsini biliyorum.